yetimhane e, fonksiyonu yitirdiği zaman, herkes iki günde gitmek zorunda kaldığı zaman içeride e, bir süre bir sürü eşya, çocuk eşyasız, e, ayakkabılar, çizmeler vesaire vesaire gibi şeyler bulundu. Bunu muhtelif dönemlerde özellikle 10-15 yıl öncesine kadar bina daha iyi ve sağlamken o durumdayken giren arkadaşlarımız, bir sürü arkadaşımız hatıra olarak alanlar oldu. Fakat bunları da burada Adalar Müzesi'nde to topladılar bir kısmını. E, diliyorum ki bir gün bütün bunlar bir yana olarak müzelerde veya tekrar buraya gelir. Tabi ki bu bina 1964'ten sonra yetimsiz kaldı, yetim çocuklar kalmadı ama bina yetim kaldı. Ee, bir tek istediğimiz şey, e, biz 2021 yılında bu iradeyi göstererek tekrar geri dönüş iradesini göstererek ve hep birlikte bütün paydaşlarla bunu tekrar kazandırmak adına bir çaba içindeyiz. kat maalesef çok yorgun, metruk ve sessiz. Bu sessiz ve yıpranmış haliyle tabii ki kalmaması gerekiyor. İstanbul'un önemli bir kültür mirası ve bu mirası hep birlikte ayağa kaldırmak ve tekrar İstanbul'a kazandırmak adına bir çaba içindeyiz. Kolay bir proje değil, e, maliyeti yüksek, zor bir yerde, ahşap bir bina, birinci derecede tarihi miras ve anıt bir bina. Dolayısıyla e, proje için gerekli bütün çalışmaları, altyapı çalışmalarını yapıyoruz. Yani bu konuda gönül vermiş ve 25 yıl boyunca bu binayla ilgilenen bir sürü dostumuz var. Özellikle mimar olup da sanat tarihi bir sürü dostumuz büyük kadalı insanlar bu binayla hayatlarını bütünleştirdiler. Dolayısıyla devamlı onlara karşı da büyük bir mesuliyet içindeyiz. Bu binanın böyle yorgun kalması her zaman Rum toplumunun da bir çehresini hatırlatıyor. O açıdan da bir an önce hep birlikte bunu tekrar İstanbul'a kazandırmak için çalışıyoruz. Fonksiyon olarak. Bu konuda da bir küçük çalıştay yapacağız aramızda, uzmanlarla birlikte oturacağız muhtelif ülkelerin bu konuda uzmanlaşmış şirketleriyle, mensuplarıyla ve bu şekilde 2030-40 yıllarına projeksiyon verecekleri bir şeylerle, bir görüşlerle yeni bir fonksiyon kazandırmayı umut ediyoruz. Bizim beklentimiz bu iradeye sahip çıkılması, önemli olan bu binanın tekrar kazandırılma iradesine sahip çıkılması en büyük beklentimiz bu. Bunu sağladığımız takdirde ondan sonra uzmanlarla birlikte zaten çözüm de gelecek ve çözüm özellikle fonksiyon konusunda bir karar verildiği zaman en verimli bu binanın çünkü var olması için ciddi bir finansman gereksinimi de olacak. Yani yalnız inşası için değil de devamlılığı için. Dolayısıyla gelir getirici bir fonksiyon da olması gerekiyor. Böyle bir süreçte eminim ki ondan sonra maddi imkanlar bulunacak. Ama maddi imkanlar, maddi sponsorlukların bulunması veya Paydaşların e, burada bir ortak bir e, faaliyet alanına, ekonomik faaliyet alanına girmeleri için önce fonksiyon konusunda kararlı olmak hmm. lazım. Bizim tek beklentimiz şu anda bütün paydaşların e, bu iradeye sahip çıkması, destek olması tamam. ve e, tekliflerini, görüşlerini açık bir toplum anlayışı içinde paylaşması. Hmm.